Besmele ile başlayalım söze, çünkü o en güzel kelime. Bereket gelir dilimize, gönlümüze, kim bilir belki melekler de katılır bize diyerek çocuklar için Peygamberler Tarihi serimizde bugün ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'i öğrenelim mi? Hadi hazırsanız başlayalım. Adem peygamber. Sadece Allah vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Hatta zaman bile yoktu. Sonra Allah Celle Celaluhu yaratmayı diledi ve ol dedi. Çünkü Allah bir şeyi dilediğinde ona ol demesi yeterliydi. Ol dedi ve melekler, yıldızlar, galaksiler, gezegenler oldu. Allah'ın yarattığı milyarlarca galaksiden birindeki milyarlarca yıldızdan biriydi Güneş. Öteki yıldızlardan pek bir farkı yoktu ama kaderi bütün o yıldız kardeşlerinden daha parlak yazılmıştı. Etrafındaki irili ufaklı bir düzine gezegenden biri bizim küçük dünyamızdı çünkü. Güneşe dünyanın gündüzlerini aydınlatan bir lamba görevi verilmişti. Sonra küçük dünyanın çevresine masmavi bir atmosfer sarıldı. Bu mavi atmosferin içinde dağlar kadar büyük bulutlar yaratıldı. Yeryüzüne damla damla yağmurlar yağmaya başladı. Bu haliyle dünya tüm öteki gezegenlerden ve yıldızlardan çok çok farklı olmuştu. Ama yine de onlar gibi ölüydü. Üzerinde hayattan, canlılıktan hiçbir eser yoktu. Ve Allah dünyada hayatı yarattı. Yeryüzünün her bir köşesinden hayat fışkırmaya başladı. Ovalar yemyeşil çayırlarla döşendi. Rengarenk ve mis kokulu çiçekler açtı yeryüzünde. Ağaçlar milim milim uzamaya başladı. Ormanlar kapladı dağ eteklerini, yeryüzü şenlendi, neşelendi. Ama iş bununla da kalmadı. Allah hayvanları da yarattı. Rengarenk çiçeklerin arasında tatlı vızıltılarıyla uçuşan bal arıları, sabahları ağaç dallarında cıvıldaşan kuşları yarattı. Ormanlarda güzel gözlü ceylanlar, aslanlar yarattı. Denizlerde milyonlarca değişik balık yarattı Allah. Her zaman gülümseyen neşeli yunuslar, dev gibi balinalar, minicik istavritler kıvrım kıvrım kabuklarıyla deniz minareleri yarattı. Ovalarda ise meleyen kuzular, taptaze otlarla bütün gün karınlarını doyurduktan sonra koca kafalarını sallaya sallaya yürüyen inekler yarattı. İşte şimdi dünya uzaydaki hiçbir gezegene ve yıldıza benzemeyen bir hal almıştı.
Hemen yanı başında duran ve geceleri bembeyaz bir kandil gibi parlayan ay bile dünyada yaratılan hayatın zerresine sahip değildi. Dünya muhteşem bir saray gibiydi. Ama bu sarayda kim yaşayacaktı? Bütün bu güzellikleri kim görecekti? Bütün bu hazırlıklar kimin içindi? Melekler bilmiyordu. Sadece Allah biliyordu. Allah dilediği vakit geldiğinde meleklere ilk insanı yani Adem'i yaratacağını bildirdi. Melekler Allah'ın sonsuz itaatkar kullarıydı. Rabbimiz her şeyin en doğrusunu bilir dediler ve Allah Adem'i yarattı. O ilk insandı ama aynı zamanda ilk peygamber olacaktı. Adem ilk yaratıldığında cennetteydi. Daha dünyaya gönderilmemişti. Allah Adem'e yarattığı her şeyi tanıtıp öğretti. Adem her şeyin ismini bilir oldu. Sonra Allah meleklere bazı şeylerin isimlerini sordu. Melekler bilemediler. Adem hepsini bildi. Melekler Adem'in kendilerinden üstün bir varlık olduğunu anladılar. Allah onlara Adem'in önünde secde etmelerini emretti. Hepsi bu emre itaat etti. Zaten melekler Allah'ın emirlerine hep itaat ederlerdi. Fakat şeytan Allah'ın emrine itaat etmedi. O meleklerle beraberdi ama melekler gibi değildi. Yaratıldığı ilk günden beri Adem'den hiç hoşlanmamıştı. Allah beni ateşten, bunu ise topraktan yarattı. Elbette ateş topraktan üstündür. Ne diye ben ona secde edecekmişim dedi. Kendini üstün gördü, kibirlendi. Allah'a karşı gelip isyan etti. Allah şeytanın bu terbiyesizliğine karşı onu cennetten kovdu. Şeytan bütün olanlar yüzünden Adem'i suçluyordu. Adem olmasaydı bunlar başına gelmezdi. Öyleyse Adem'den intikam almanın bir yolunu bulmalıydı. O artık Adem'in yani insanın apaçık düşmanıydı. Yaşadığı sürece Adem'i asla rahat bırakmayacaktı. Hazreti Adem, şeytanın kendisine nasıl bir düşman olduğundan habersiz cennette mutlu mesut yaşıyordu. Ama yalnızdı. Bir arkadaşı, kendisine benzeyen bir eşi olsaydı ne iyi olacaktı. Allah onun yalnızlığını gidermek için Havva'yı yarattı. Adem Havva'yı çok sevdi, yalnızlıktan kurtulmuştu. Havva onun için ne iyi bir eşti. Adem Allah'a ne kadar şükrediyordu.
Allah onlara beraberce cennete yerleşin. Orada kolaylıkla istediğiniz zaman her yerde cennet nimetlerinden yiyin. Sadece şu ağaca yaklaşmayın. Eğer bu ağaçtan yerseniz her ikiniz de kendine kötülük eden zalimlerden olursunuz diye vahyetti. Bu bir imtihandı. Allah onlara bu imtihanı kazanabilecekleri kadar akıl vermişti. Elbette Rablerin emrettiği gibi o ağaçtan uzak duracaklardı. Hem koca cennette başka ağaç mı yoktu? Allah onları şeytana karşı da uyarmıştı. Eğer ona aldanıp yasak ağaca yaklaşırlarsa günah işleyeceklerini ve cennetten çıkarılacaklarını da biliyorlardı. Fakat şeytan çok fenaydı. Bir gün Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın yanına yaklaştı ve onlara "Sizin için ne kadar üzülüyorum ah" dedi. Onlar dediler ama niçin? Bizim üzülecek ne halimiz var? Şeytan dedi, günün birinde ölüp bu cennetten çıkacaksınız. Oysa burada sonsuza kadar kalmanın bir yolu var. Adem ile Havva endişelendi. Çünkü cennet çok güzel bir yerdi. Kim oradan çıkmak isterdi ki? Acaba burada sonsuza kadar kalmanın yolu neydi? Şu ağacın meyvelerinden yerseniz cennette sonsuza kadar kalırsınız, dedi şeytan. O ağaç Allah'ın yasak ettiği ağaçtı. Hazreti Adem ilkin şeytana inanmadı, hatta onu kovdu. Ama şeytan, Allah'a yemin ederim ki bu ağaçtan yerseniz sonsuza kadar burada kalırsınız diye Allah'ın adıyla yemin etti. Adem ile Havva günah nedir, yalan nedir, kötülük nedir bilmiyorlardı ki. Birinin Allah'ın adıyla yemin edip yalan söyleyeceği hiç akıllarına gelmezdi. Ve böyle yemin ettiği için şeytanın sözlerine inanıverdiler. Gidip yasak ağacın meyvelerinden yediler. Hem Hazreti Adem hem Hazreti Havva yasak meyveden ilk lokmayı yuttuklarında içlerini büyük bir pişmanlık ateşi sardı. Eyvah, ne büyük bir hata etmişlerdi. Hazreti Adem ile Hazreti Havva pişmanlıklar içinde Allah'tan kendilerini affetmesini dilediler. Allah tabii ki affederdi. Çünkü o Rahmandı, Rahim'di ve onları affetti. Ama artık cennette kalamazlardı. Allah onlara hadi inin yeryüzüne diye emretti. Böylece Adem babamız ve Havva anamız yeryüzüne gönderildiler. Burası cennete hiç benzemiyordu. Burada yemek içmek için çalışmak, çabalamak gerekiyordu. Toprağı kazıp ekin ekmek, derelerden su taşımak lazımdı. Allah Adem'e dünyada ihtiyaç duyacağı her şeyi öğreterek yeryüzüne gönderdi. O çiftçilik yapmasını, ekin ekmesini, ekinden ekmek yapmasını biliyordu.
Adem ile Havva yeryüzüne gönderildikten sonra dünya sarayının kimin için yaratıldığı ortaya çıkmış oldu. Yeryüzü bal peteklerinden yağmur damlalarına kadar her şeyiyle insan içindi. Bu güzellikleri seyredip Allah'a şükretmek ne güzel bir nimetti. Bir süre sonra onların çocukları oldu. Sonra onların çocuklarının çocukları ve onların çocuklarının çocukları. Derken insanlar çoğaldı. Allah ilk insan Adem'e peygamberlik görevi verdi. Böylece ilk insan aynı zamanda ilk peygamber oldu. Çocuklarına başlarından geçen olayları anlattı Hazreti Adem peygamber. Onları şeytana karşı uyardı. Kötülüklerden sakındırdı, iyiliklere teşvik etti. Aman şeytan bizi aldattığı gibi sizi aldatmasın dedi ve ekledi. Eğer aldatırsa da eyvah biz mahvolduk, perişan olduk demeyin. Allah'tan af dileyin. Çünkü Allah günahları affeder diye tavsiye etti. Yeryüzünü, gökleri ve insanları yaratan Allah anlattı sonra da. Bu dünyanın sonsuza kadar kalacakları bir yer olmadığını, eğer iyi birer insan olmayı başarabilirlerse sonunda asıl vatanları olan cennete geri dönebileceklerini söyledi. Adem oğullarından bazıları babalarının sözünü tuttu. Bazıları ise şeytanın sözlerine aldandı. Allah insanları uyarması için bu nedenle daha pek çok peygamber gönderdi. Hepsine selam olsun. Onlar ne iyi kullardı. Her birinin hayatında ne büyük öğütler, ne ibretli olaylar vardı. Bu yüzden peygamberlerin hayatlarını iyi bilmek çok önemliydi. Değil mi çocuklar? İşte biz de bu serimizle Özkan Özen'in kaleminden peygamberlerin hayatlarını sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.